Bugün Ümmü Gülsüm'ün park günü.
Anne burada şeyler yok.
Ne var? Yapraklar varmış annem. Bir şey yok. Hadi kayabilirsin. Aferin benim kızıma. Bin bakalım kendin. Benim kızım büyümüş artık. Kendi biniyor. Sallanabilecek misin kendin?
Sallamıyorum. Sallamıyorum. Anne, beni arkadan salla.
Anne. Arkadan mı sallayayım?
Evet. Anne, yavaş sallama sakın.
Tamam.
Yavaş sallama mı demiştim? İnsan ayaklarını yere değiyor.
Ayaklarını kaldırabilirsin yukarı.
Ayaklar yere değiyor.
Büyümüş de ayakları yere değiyormuş.
Hatırladım ya. Ayaklarım yere değiyor artık, değil mi?
Evet. Hadi bakalım. Ne yapalım şimdi?
Hadi gel artık sonra kayalım. Niye? Ben bindik ya.
Annem. Hadi gel. Hoppa.
Güzel kayacağım.
Hadi bir daha kay.
Buradan kayacağım baba. Buradan.
Aferin benim kızıma. Nasıl güzel çıkıyormuş. Büyümüş artık benim prensesim.
Çıkacağım.
Hadi ben sana bakıyorum anneciğim.
Baba üst kata çıkış var. Yok.
Hadi bekliyorum seni. Kayabilirsin.
Ben kayıyorum.
<laughs> Aferin sana.
Benim şimdi.
Anneciğim.
Çekilsen.
Hadi sen kay.
Çekil.
Hadi. Kay bakalım. Çekildim ben hadi. Hoppa. Şimdi ne yapıyorsun? Spor mu yapacaksın? Hadi bakalım. Evet. Ümmügülsüm 250 gram almış. Onu vermeye çalışıyor. Değil mi? Zayıflamaya mı çalışıyorsun annem sen?
Evet.
Yoksa sağlıklı olmak için mi spor yapıyorsun?
Evet.
İkisine de evet dedin. Hangisi acaba?
Bak.
Bu. Tamam. Evet. Kaç oldu? Kaç oldu?
Bir
1, 2, 4.
Bir de ben bunu yapabilirim.
Onu yapabiliyorsun. <laughs> Aferin benim kızıma.
Babasında bunu yapabiliyor da.
Babuşunda mı yapıyor onu?
Evet.
Başka hangisini yapabiliyorsun spor aletlerinden? Hangisini yapıyorsun?
Bunu. Ama bu ne ki?
Orada mekik çekiyorsun. Hadi bakalım.
Böyle mi?
Önce yatıyorsun, sonra şöyle şöyle kalkıyorsun. Şöyle şöyle kalkıyorsun. Hadi bakalım. Yat önce bir. Hadi kalkıyorsun, sen yapıyorsun ya buradaki. Daha önce ben görmüştüm.
Şimdi kayıyor.
Tamam, sen kaydırak olarak kullanabilirsin orayı. Sorun değil yani. Evet, burada ne yapıyoruz?
Ayak dönmesi bu.
Evet, bir kere denedik onu, indik aşağı. Şimdi hepsini teker teker deniyoruz.
Büyük.
Büyük, kızıma göre değil orası. Evet.
Onlar.
Bu sana göre mi?
Evet.
Evet, tam Ümmü Gülsüm'e göre, Ümmü Gülsüm'e göre yapmışlar burayı. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, aferin kızıma.
Gördün mü? Nasıl yapıyor benim kızım? Yeter mi?
Aa,
Oo, o neymiş?
bu ne?
Ne o?
Bu ne? Böyle yapalım.
Evet, hadi bakalım.
Ayak sporu.
Ayak sporu mu?
Evet.
İndi ayak sporundan. Evet, <laughs> nereye gidiyorsun?
Bu da ses sporu.
Ne sporu?
Bu ne?
O da öyle bir spor aleti. İsmini ben de bilmiyorum. Kullanmadığımız için bilmiyoruz.
Baba. Nasıl yapıyordu bu?
Ayaklarını oraya koyuyorsun, kendini ittiriyorsun. Ama senin boyun küçük olduğu için olmaz, daha büyümen gerekli onun için.
Yapamıyorum. Ben böyle ama.
Büyüdün mü?
Evet. Kocaman kız oldum.
Kocaman kız oldun. Ne zaman gelelim?
Buraya. Bir tane buraya, bir tane buraya.
Bence eve gidelim artık.
Bak.
Eve geldik. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
Sevgiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.